İyi günler. Bu dersimizde Blender'la Blender oyunla water işlemi nasıl yapılır? Yani su, havuz ya da ne bileyim kuyu suyu gibi yani, ama su. Su nasıl yapılır bunu göstereceğim. Şimdi ilk başta bir zemin oluşturup şöyle kübü silip Shift A tuşuyla şöyle zemin oluşturuyorum. Buraya şöyle bir tane zemin. Bu bizim zemin, bir daha. Bu bizim zeminimiz olsun. Tab tuşuyla ve W tuşuyla yukarıdan tekrar böyle diyerek şöyle beyaz bir vertex ve kaplatıyorum. Bu kadar yeterli. Evet. Şimdi bunu şöyle kıvrımlık bir şekilde seçerim. Şöyle şekilde. Evet, bu buradan Allah belanı. Şöyle, dur, yanlış yaptık. Bir daha seç. Şöyle. Evet, bu an amacı buradan su geçecek. Buradan da bara diyerek yumuşak bir şeyle aşağı doğru itiyorum. Aşağı doğru indirdim. Evet, bayağı bir aşağı doğru indi. Düz diyerek şöyle düz bir hale getirdim. Ve buna bir toprak şeyi vereceğim. Toprak tekstürü vereceğim. Kullanacağım tekstürden 3 tane var. Birinci tekstür toprak tekstürü. İkinci tekstür ise hemen şöyle göstereyim. Suyun içine kullanacağım tekstürden bir tanesi bu. Bir tanesi bu. İkincisi bu. Ya, üçüncü ya da ikincisi bu. Yani bunlardan bir tanesi kullanacağız. Ya şu bulut resmini kullanacağım ya da bu dağ resmini kullanacağım. İkisinden birisini kullanacağım. Bu daha çok oyundaki fix şey duruma göre, yani geometrik duruma göre bağlı. Yani yapacağınız oyuna göre bağlı. Ben bu arada bir tanesi kullanacağız. Burada bir tane de toprak içi kullanacağım, zemin için kullanacağım bir tekstür bulunuyor. Bu zemin için kullanacağız. Bunu hemen şöyle zeminimize aktaralım. Ve şuradan UV editör diyelim. Yukarıdan oyuna geçmiştik. Buradan GLSL diyelim. Buradan da doku diyelim. Işığı da ayarlayalım. Işık kısmını Shift ile kopyalarak yanına attım. Shift E. Evet, bu şeyde bir ışığımız da tamamlandı.
Tab tuşuyla bütün vertex'i seçerek Shift A ile UIT basarak açım diyorum. Ve buraya eklemiş olduk. Buradan texture'ümü belirliyorum. Toprak efekti şu. Evet. Belirlemiş olduk. Gözükmüyor. Gözükmesi için şurada dokuyu seçmem lazım. Vertex pardon, materyal oluşturmamışız. Bunu unutmuşum ben. Bundan burada oluşturup şu dokuyu yorgun yansıtmayı kapatalım. Aydınlanmayı kapattım. Sıfırladım. Buradan da dokuyu buradan seçiyorum. Artık göz bir eklenmiş oldu. Aşağıdan aşağı inerek buna biraz daha şey verebiliriz. Yani dokusunu nasıl anlatayım? Yani biraz daha gerçekçi bir görünüm, geometrik bir görünüm verebiliriz. Aşağıda bunun için gerekli bir ayar bölümü var. Göz bir geometri diye bir alan var. Adı üstünde geometri. Burada üsttekini işaretleyerek göz gibi biraz daha şey gibi oldu. Ya sanki nasıl anlatayım? Daha gerçekçi gibi söyleyemedim. Adını getiremedim ama bir görüntü elde etmiş olduk. Bu geometriyi çok kullanacağız gerçi. Evet. Bu şeyde kalsın şimdilik ya. Bu ya da aşağı. Evet, bu şeyde kalsın. Böyle iyi. Şimdi bunun işimiz bitti. Şunu kapatalım. Bu ne? Şu üç boyutlu. Evet. Şimdi bunun içine suyumuzu ekleyeceğiz. Shift A tuşuna basarak bir tane plan şişesi istiyorum. Şöyle. Onu da şu şekilde yapacağız. Şöyle göz kararıyla şu şeyde yerleştirelim. Shift X ekseniyle biraz büyütelim. Böyle büyüttük. Biraz daha büyüteyim. Küçültelim. Evet. Biraz daha yandan büyütelim. Genişlettik biraz daha. Evet, işlem tamamlandı. Şimdi bunu da bölüyoruz. Aynı şekilde Tab tuşuna bastık. U tuşuyla, pardon, W tuşuyla tekrar böl. Tekrar böl. Evet. Buraya eklemiş oldu. Şöyle B tuşuyla şu kısmı yan doğru kaydırıyorum.
Şöyle yana doğru kaydırdık. Şöyle aynı şeyde ve aynı şeyde şuraya doğru kaydıran. Amaç oturmasını sağlamak. Şöyle bakarsak şöyle de seçerim. Döndür. Şöyle doğru. Biraz da şu şekilde. Evet, bayağı yaptık. Şimdi bunun kenarlarını biraz genişletelim ki uyumluluk sağlaması için. Mesela şu yanlarını biraz şuraya doğru getirelim. Ondan sonra evet, farkındayım biraz sanki yapamadım gibi. Ama onu siz daha iyisini yaparsınız diye düşünüyorum. Yani yaparsınız gerçi. Ben şimdi öylesine atmaya çalışıyorum. Şunu şöyle. Şöyle yaptık mı artık bitiyor. İnşallah bitecektir. Evet. Evet, bu şeyi de yapmış olduk. Bu bizim dediğim gibi suyumuz olacak. Buradan su akıntısı geçmiş olacak. Ben bunu doğru düzgün yapamadım ama siz daha iyisini yaparsınız. Bunu da yandan şu düzleşti diyelim. Evet. Şimdi daha iyi oldu. Şimdi buna eklemiş olduğum resimleri, yani göstermiş olduğum resimleri size buraya deniz akıntısına ekleyeceğiz. İlk başta bir tane materyal oluşturuyorum. Şöyle materyal oluşturduk. Şöyle komple açtım rengini, şeyini, yoğunluğunu açtım. Doku bölgesine, texture bölgesine geçerek ilk önce şuradaki şu şeyi seçiyorum. Artık buna ne deniyorsa bunu seçtim. Arka plan resme giriyorum.
Evet, gördüğünüz gibi gelmiş oldu. Yalnız tab tuşuna basıp bütün vertexlerini seçerek W tuşuyla açın diyorum. Açın dediğimde Blender buna göre ayarlayacak, kendisine göre ayarlayacak ve oturtturacak. Gördüğünüz gibi oturtturmuş oldu. Yani bir şey yaptı yani Blender. Bu bizim ilk adımımızdı. Aşağı geçerek şu kısmı, renk kısmını kapatacağız. Ve aynısını buradaki tekstürün yaptığımız gibi, zemini yaptığımız gibi geometrik kısmını yine açıyorum. Evet, göz bir kendini zaten göstermiş oldu. Kapattığımda bakın zaten anlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi biraz dolgulu gözüküyor. Attan şunu. Evet, veya bir. Evet. Bu kadar yeterli. Allah belanı. Evet, sonuna kadar atladım. Şimdi ikinci resmimize geçelim. Yukarıdan doku bölgesinin, daha demin oluşturmuş olduğum doku bölgesinin aşağısına bir tık tıklayarak, bir aşağı tıklayarak yeni diyorum. Aşağıdan aç diyerek oluşturmuş olduğum resmi, yani göstermiş olduğum resmi buradan seçiyorum. Ya bulutluyu ya da dağ resmi gösterecektim. Ben buradan ikisinin bir tanesini seçmem lazım. Yani hangisini kullanacağım? Ben en iyisi şunu kullanayım. Bunu almak istiyorum. Bu daha çok yansıtma amaçlı kullanılacak. Mesela yukarıda bulut varsa bulutluyu seçerek sanki suya bulut yansıyormuş gibi görüntü verebilirsiniz ya da başka tür işlem uygulayabilirsiniz. Dağ resmini buraya eklemiş oldum. Bu buraya eklendi. Şimdi bu dağ resmi sanki suyun içinde bir yansıma olarak gözükmesi istiyorum. Yani adı üstünde yansıma. Texture bölgesinde zaten seçili, aşağı inip iki tane UV diye bir alan var. Seçenekler var. Bir tanesinde ayrı bir işlem, diğerinde ayrı bir işlem yapılıyor. İşte bu alttan ikinci kısmına UV kısmında buraya değiştirip yansıma, yani üstten üçüncü kısmına seçiyorum. Seçtiğimde göz bir etrafa bir şeyde dağılmış oldu. Şöyle oynattığımda zaten anlıyorsunuz. Evet, etrafta dağılmış oldu. Aşağı geçecek. Geometri kısmını açarsam bakalım nasıl gözükecek. Aşağıda geometri kısmını bu şekilde gözüküyor. Bunu kapatırım. Tamam, bunu boş ver. Bu böyle dursun.
Şimdi diğer bir amaç bu sanki pek fazla olmadı çünkü vertex kısmında dolayı olmadı. Göz bir vertexler çok karmaşık oldu. O yüzden pek iyi gözükmedi. Ama dediğim gibi siz daha iyi bir düzen yaparsanız eminim daha güzel gözükecektir. Benimki biraz karışık vertex olduğu için yani şu şeyde biraz dağıttım veya bir. Acele etmekten hemen ders yapayım diye böyle oldu. Neyse, konuyu dağıtmadan. Şimdi bunun diğer bir eklentisi şu. Bunun oyunu başlattığımızda ilerlemesini sağlamak. Yani bütün akıntı olmasını sağlayıvermek. Akıntısı peki nasıl olacak? İşte akıntı kısmı şu şeyde. Ben bu yüzden şu şeyde yaptım. Kıvrımlık bir şeyde. Akıntıyı bu şeyde ayarlanacak. Eğer siz bunu şifayla şöyle düzlem deyip sadece şöyle büyütürsünüz. Mesela büyüttünüz. Aşağı doğru indirdiniz. İş şöyle şu şeyde yaptınız. Yani böyle bu şekilde yaptınız. Mesela diyelim ki işte bunu bu şekilde yapmanızda kırpmadınız. Bu şekilde direkt düz olarak attınız. Bu direkt dümdüz akıntı olarak gider. Yani şuradan dönmez. Benim amacım buradan dümdüz akıntı olarak değil, dümdüz akıntı olarak değil, kıvrımlık şeyde gitmek. O yüzden buraya kıvrımlık yaptım. Tekrar suyumuzu seçtim. Akıntımızı seçtim. Yukarıdan Game diyorum. Ve buna bir kodlama işlemi yapmam lazım. Yeni diyerek buraya şöyle water nokta py diyelim. Buradan Python seçiyorum. Buradan da klavye, pardon ne klavyesi ya. Buradan Able seçiyorum. Seçemedim. Nerede? Heh. Burayı true olarak işaretliyorum. Birleştirdik. Evet. Ve diğer bir işlem ise şu kısmın şu yeri bölgesini tıklayarak iki tane bir float olarak işaretlemiş oldum. Yani almış oldum. Bir tanesi X, bir tane diğeri de Y ekseni olarak çalışacak. İşte bu X ve Y eksenini Python'a aktarmamız lazım. Bu kodlama işlemi uygulayacağız. Şimdi kodumuza geçelim. Buradan da Water'ı seçelim.
Buraya import BNG migration cont eşittir BNG migration nokta logic nokta get current controller pası açık kapattık. 10 eşittir cont nokta owner. Evet. Aşağı mesh oluşturup eşittir 10 nokta şöyle meshes köşe parantez içinde 0 yazıyorum. Aşağıda bir vertex ve verim oluşturmam lazım. Şöyle vertex eşittir mesh nokta şöyle vertex'in S'si değil de X olacak oraya. S ile karıştırıyorum. Vertex şöyle array bir dizi oluşturmak lazım. Yani dizi şeyde devamlı ilerleyecek. Ve line length parantezi açık kapattık. İçine 0 rakamını giriyoruz. Ya da sayısını. Aşağı inip buraya for i in length parantez içinde 0 virgül şöyle vertex olarak girdik. Vertex'i girdik. Parantezi kapattık. 2 nokta üstü enter. Point şöyle point eşittir şöyle mesh nokta get şöyle get vertex şöyle vertex parantez içinde 0 virgül i girerek parantezi kapattım. Enter. Şimdi ise dokuyu bilmem lazım. Texture'ü bilmem lazım. Buraya UV eşittir point get nokta UV. Pardon, yanlış oldu. Buraya nokta silip şu get'in önüne şu kısma yazacaktık. Point nokta get UV. Parantezi kapattık. Parantezi açtık. İçine bir şey yazmayacağız. Evet, içine bir şey yazmayacağız. Bu sefer UV eşittir. UV eşittir. Köşe parantez içinde 0. Köşe parantez kapattık. Arttır eşittir. Burada bir yanlış yaptık. Şu eşittir sileceğiz. Artı eşittir. Yani arttırıver. Buradaki rakam arttır. 10. 10 köşe parantez içinde arttıracaksın neyi? X. X yerine. Şu X. X yerine arttıracaksın. Şu tırnak içinde yazacağız buraya. Köşe parantezi kapattık. Şöyle yan çizgi bölü işareti artık ne deniyorsa yanında 1000 yazıyoruz. Şöyle 1000 yazalım. Aynı şekilde burayı direkt geri yazıyorum. Hatta ben bunu kopyalayacağım. Aşağı yapıştıracağım. X'i de Y yapacağım. Daha kolay basit olsun diye. Bu ikisi 0 olmayacak. Bunun bir tanesi 1 olarak geçecek. Aşağı inip şimdi bundan çalışması için gerekli son satırı yazmam lazım. Point nokta set UV parantez içinde UV parantezi kapattık. Evet, işlem tamamlandı. Şöyle bir bakalım. Evet, olmadı çünkü burada herhangi bir rakam yok. Buraya bir rakam gireceğiz. Buraya mesela nokta 3 diyelim. Enter. Buraya da 6 diyelim. Parantezi kapatalım. Daha oynamıyor. Şuraya bakıyorum, bir eksiklik var mı? Evet, şu Cont BG Logic Get Controller kısmından O'yu koymamışız. Şöyle O'yu yerleştir. Bir daha bakarım. Evet, diğer sonunda buldum. Şimdi şöyle bir tekrar düzelteyim. Sormak için şöyle ayırmıştım. Evet, şunun başına get yazmayı unutmuşum. P'ye basıp bir daha bakarsam, evet, doğrusu mesh get vertex array length olarak geçiyormuş. Burada bir yazma hatası yaptık. Doğrusu bu şekilde.
Şimdi P'ye basıp bir daha bakarsak gördüğünüz gibi oynama işlemi tamamlandı ama çok hızlı, bayağı bir fırtına gibi gidiyor. Burada düşürüp mesela buraya 1 yaparsak şöyle daha yavaş, daha sakin biçimde şöyle bakalım, şöyle şekilde P'ye basıp bakarsanız gördüğünüz gibi daha yavaş, daha sakin gidiveriyor. Bunu şöyle bakalım biz. Biraz dikkatli bakarsak sağa doğru kayması lazım. Sağa doğru kayıyor mu? Yok. Fazla kaymıyor. Bunu nokta 3 yaparım. Şöyle P'ye basarım. Biraz daha kayıyor sanki. İşte buradan x'den ayarlıyorsunuz. Amaç bu. Buradan bir 5 yaparsak göz bir daha sağa doğru daha iyi sağa doğru kaydığını anlıyorsunuz. Böyle şöyle bir yaparım. Nokta 5 yarım olarak gitsin diyorum. Evet. Bu şeyde bir su oyunda su efekti, akıntı efekti nasıl yaparım bunu göstermiş oldum. Yalnız dediğim gibi ben vertexlerini çok iyi ayarlayamadığımdan dolayı şu çok saçma sapan vertex ayarı yaptık. Yani siz daha iyisini yaparsanız daha iyi olur. Yani daha iyi çalışır. Ben derste acele ettiğim için böyle oldu. Neyse, bir dahaki derste de görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Umarım dersimi beğenmişsinizdir. Görüşürüz.